Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte evimi gezdireceğim. Evet. Heyecanlıyım. Başka ne ek- ekleyeceğim bilmiyorum ama heyecanlıyım işte. Hehe. Ben bir otelde kalıyorum. Böyle dördüncü kat yani kral dairesinde. Ay. İşte burası dördüncü katın manzarası. Buradan giydik. Burası çok güzel. Ben buraya böyle şey var ya hani ismi neydi işte oyunun şeyi var. Burada çiçekler, marketten daha yeni geldim. Çöp kovası işte falan filan falan filan. Burada böyle ışıklandırma var. Çok aydınlanıyor. İçeri girelim. Aa, bu neymiş? Ben onu daha incelemedim. Tamamdır işte evimin giriş noktasında. Ay anahtar buradaymış. Niye anlamadım ki ama neyse işte. Yastık bilmem ne şey falan. Kediciğim çok tatlı ismi. Şey ismi neydi? Karam. Çünkü erkek bir kedi. Evet. Ama çantasını bize pembe verdiler. Neyse yapacak bir şey yok. Bu arada şu bekle nerede o? Ha kalemden göstereyim. Şuradaki kız normalde benim o zaman saçımı öyle kalpli bir topuz yapmıştım ama şimdi yapmadım. Ve arada zaten o resmi çekeli altı gün altı gün oldu. İşte kıyafetimi de değiştirdim zaten. Burada bir koltuk. Burada ben de böyle şeyler yapıyorum işte. Video falan edit. Şey kitap. Bu arada ilk çekiyorum. Burada yine bir ışıklandırma yiyeceklerim. Buraya çünkü sabah ben de bir şeyler yemek istiyorum kalkar kalkmaz. Çünkü sabahları pijamamızla gitmemiz yasak yere. Yemek bölümüne işte. O yüzden ben de böyle yemekler alıyorum marketlerden bittikçe. Bunlar bitince diğerlerini koyacağım. Evet. İşte burada benim en sevdiğim çiçek var. Çok seviyorum bu çiçeği. Bunun başka renkleri de verdim. Mor, pembe. Zaten bu pembe. Neyse. İşte anahtarım kırmızı. En sevmediğim renk. Şaka şaka. Seviyorum. Allah. Şuraya oturabilirim. En sevdiğim koltuk. Fasulye koltuk. Evet. Bir şeye baktım da o yokmuş. Neyse. Bakın şimdi. Size ne göstereceğim. İnşallah görmüşsünüzdür. Bekle kamerayı gizlice ne yapacağım.
Gördünüz mü? Ejder meyvesi. Bu arada arkadaşlar, ejder meyvesini ben tattım. Tadı madı yok gerçekten. Yani tadı madı yok canım. Neyse işte balkon. Böyle kurabiye tatlı falan. İşte burası salon gibi bir yer. Odama geçeriz. Bakın. Dın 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 dın. Dın dın bekle. Bin tane kıyafetim var. Evet. Elbiseler ve tişört pantolonlar, etekler filan taylar. Valizim. Ben niye bunu dışarı koymuyorum? Bekle düşünen gidip. Uuu, çok hızlıyım bununla. Kapıyı kırdım. Tamam, burada dursun. Şimdi odama tekrardan geçelim. İşte burada telefonlarım. Bakın. iPhone on üç. Ta- şey Samsung. Redmi. iPhone. iPhone on dört Pro Max ve iPhone on üç Pro Max. En eziğini koyacağım, en ucuzunu. Onun üstü. Onun daha üstü. Onun daha üstü. Onun daha üstü. En pahalısı buydu gerçekten. Burada böyle kameralarım var başka. Burada da böyle atkı falan. Anahtarlı. Bakın. Tablet. Hem de var. Yeşili de var. Kedili o da. Diğeri tavşanlıydı. Bu da kedili. Orada tabletler, şey bilgisayarlarım var, onları gösteremeyeceğim. Tabletlerim iki tane var. Çok zenginim. Çünkü villada kalıyorum. Evet. İşte kıyafetlerim falan falan. Suluğum, spor yapmaya başlayacağım yarın. Diyete gireceğim. Tamam. Ay. İşte. Sonra bakayım kaç dakika olmuş. Oo, beş dakika olmuş bile. Neyse, o kadar ev uzun muymuş be? Neyse. Evet. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ama göstermeyeyim, boş ver. Heyecanlanın. Heyecanlanın. Şu an ben görüyorum. Acaba siz görüyor musunuz?
Evet. İnşallah görmüşsünüzdür. Burayı tanıtamayacağım. İşte neyse tabii ki. Yarım saat sonra. Evet, şimdi banyoya geçelim. Buraya gö- göstermiştim. Ama şunları tam göremediniz. İşte bakın taş, kağıt, makas. Neyse. İşte banyoya gelmiş durumdayız. Şu an. Al. Canım acıyor. Gerçekten canım acıyor şu an. Batıyor. Neyse. İşte burada makyaj malzemeleri falan filan. Lavabo. Şöyle kapatalım da ayıp olması. Makyaj malzemelerim, havlular, havlular, böyle böyle. Bu arada ben bu deseni çok seviyorum. Şöyle burası böyle açılıp kapanıyor. Ben şu an kapatıyorum. Burada bir tane duş var. İşte. Neyse artık. Ev turuma geldiğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.